Kriptonun halka arzlarını çok sevdiniz ve yenisi ne zaman gelecek diye sorup sorup duruyordunuz. Bir öncekinden çok güzel kazançlar sağladık ve şimdi yenisi geldi. Peki nasıl katılacaksınız? Öncelikle gördüğünüz gibi bir Binance hesabınızın olması gerekiyor. Eğer hala bir hesabınız yoksa açıklamalardaki linkten ömür boyu indirimli bir şekilde hesabınızı oluşturabilirsiniz. Ardından ilk yapmanız gereken şey yukarıdan al sat kısmına geliyorsunuz. Paranızı yatırdınız, hesabınızı doğruladınız. Buraya geldikten sonra spot kısmına basıyorum ve bakın burada sağ yukarıdaki arama yerine F D U S D yazıyor. Sonra ardından en üsttekine bastım. Bu şekilde bir ekran gelecek karşınıza. Ardından aşağıdaki kısımda piyasa kısmına basıyorum bakın buradan. Ve buradan ne kadarlık elinizdeki doları F D U S D'ye çevireceğinizi gösteriyorsunuz. F D U S D'de bir stabil paradır arkadaşlar. Dolara sabit bir coin'dir aslında. U S D T'yi buna çevirmemiz gerekiyor. Geldim buradan, mesela ben buradan bir bin dolar çevireyim. F D U S D alıyorum. Bakın tak diye sağ tarafa geçti. Şimdi bu işlemi gerçekleştirdikten sonra hemen yukarıya geri gidiyorum. Daha fazlası kısmına basıyorum ve burada Launchpad ve Launchpool kısmına geliyorum bakın. Buna bastım. Burada karşınızda Ace'in yanında iki tane havuz göreceksiniz. Bir tanesi F D U S D havuzu, bir tanesi B N B havuzu. Şimdi bunların ne farkı var? Size bunlardan bahsedeyim. Hangisine katılmalısınız? Eğer elinizde B N B yoksa bu etkinlik için B N B almayın. Çünkü bu etkinlikte B N B açıklandıktan sonra birazcık yükseliyor. Ve siz yukarıdan alıp ardından B N B düşerse bundan zarar edebilirsiniz. O yüzden buradaki ilk amacınız eğer elinizde dolar varsa, B N B yoksa burada F D U S D havuzuna stake etmeniz. Elinizde B N B varsa, hali hazırda bunu tutuyorsanız B N B havuzunu kullanabilirsiniz. Buradan ben mesela F D U S D'ye bastım. Size birazdan mobilden nasıl katılırsınız onu da göstereceğim, merak etmeyin. Buraya geldikten sonra bakın kullanılabilir. Bende elli üç bin iki yüz beş tane F D U S D var burada. Hemen stake et tuşuna basıyorum. Ve buradan maksimum deyip stake et tuşuna bastım. Bakın işlemler başarıyla bitti. Yukarıda yazıyor farming bir gün üç saat sonra, yani ayın on ikisini on üçüne bağlayan gece, gece üçte gerçekleşecek bu. Yani on üç on iki gece üçte. Bu tarih zamanlar birazcık karışabiliyor. O yüzden yukarıya da yazarım zaten bunu. Sonra buradan geriye gittim. Ve bu sefer de B N B, elimdeki B N B'leri de buraya yatıracağım. B N B havuzuna basıyorum. Bakın buradan elimde de elli dört tane B N B var burada. Bunları da stake et tuşuna basıyorum ve buraya stake ettim. İşlem bu kadar basit. Bundan sonra istediğim zaman ben buradan geri çekebilirim. Bakın bu çok önemli. Burada bir kilit mekanizması yok. İstediğiniz zaman parayı geri alabilirsiniz. Toplam beş gün sürecek burası. Bakın burada yazıyor zaten yukarıda.
Toplam farming dönemi beş gün. Şimdi şunu düşünebilirsiniz. Yani biz şimdi eşit para yatırırsak buradan yüzde seksen, buradan yüzde yirmi mi alacağız? Hayır. Burada havuzlar bölünüyor. Elinde hali hazırda ne kadar B N B yüklenirse havuz o kadar kişiye bölünüyor. Ne kadar F D U S D yapılırsa o kadar F D U S D'ye bölünüyor. O yüzden burada hangisinden daha fazla kazanırım? Tabii B N B bazen daha kazançlı olabiliyor ama dediğim gibi buranın bir riski var. F D U S D'nin bir riski yok. Böyle bir artısı var. Şimdi gelin mobilden nasıl yapabilirsiniz size onu göstereyim. Mobilden bunu yapmak için de gördüğünüz gibi ana sayfaya geldim ve buradan daha fazla tuşuna bastım. Ardından yukarıya Launchpad yazıyorum. Bakın Launchpad yazdım, en üstten çıkana bastım ve burada F D U S D havuzu yazıyor. Stake et tuşuna basıyorum ve ardından Stake et tuşuna tekrar basıp az önceki gibi Max'a basıp Stake et diyorum. Eğer buradan çıkmak istersem de tekrar F D U S D havuzuna basıyorum. Aşağıdan paraya çevire basıyorum. Yine maksimum yapıp paraya çevir dediğimde yine bu havuzdan çıkmış oluyorum. Bu şekilde de çıkışı gerçekleştirebilirsiniz. Bundan bir önceki etkinlikte ben kazandıklarımın hiçbirini satmadım ve şu anda elimde bu piyasa düşüşüne rağmen yedi yüz dolar civarı bir önceki coin'den kazandım bedava bir şekilde. Hatta piyasanın iyi gittiği dönemlerde bu bin iki yüz dolara kadar çıkmıştı ve ben bunu satmadım. Siz de böyle bir fırsatı eğer boşta bir paranız varsa kesinlikle değerlendirebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa bana her zaman YouTube yorumlarından ya da Telegram kanalımdan sorabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.